O zaman ya başlayacak hadi. Başlayalım mı? Tam tersi. Dur bir dakika. En umutladığım bir. Tamam, tamam yani buraya yapamaz dediğimi buraya koyacağım, doğru Hı, muyum? Ben öyle. En kıskandığım. Yok Hı. lan saçmalama dediğim. Evet. Tamam. Sanırım yani. Sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. Sen mi söyleyeyim mi ben? İkimiz ortak. Ha bence. Tamam ben yapayım ilk? Tamam. Hatta sen yap ilk hadi gel. Ben, gel Geliyorum. Ben tamam tamam bak hadi bak sana oralcubro tamam. öyle. Sevgilin bir ortamda ortak mı? Dur, bir durum, chat'e soralım. Ortak mı çözelim? Sıra sıra mı? Sıra sıra, sıra sıra, sıra sıra. Sıra sıra. Sıra sıra. sıra. Bence ortak çözelim ya. Niye sordunuz o zaman? <laughs> ortak ortak. Tamam, hadi. Bir tane ortak seçsin, ortak ortak çözsün. Herkes tek tek yazıyor çünkü. Tamam, ortak. sevgilin bir ortamda... Ortak çözelim. Sevgilin bir ortamda, sen çok komiksin ya diyerek birine kahkaha atıyor. 10. Atabilir. Çok Herhangi bir problem yok yani. Hiçbir Biri komik olabilir değil. ortamda, 10. Sevgiline, kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek itfaiye... Ha siktir lan orası bu çocuğu. <laughs> Yani bunu da ortaya koyarım şuraya ya. kıl eder de çok kimin dediği çok önemli etmez kıl ya beni eder baba bu biraz üstlerde bence parfümün bende. övüyor olabilir mesela ya. tamam da kimin ettiği çok önemli yani random bir diye düşünelim o zaman random biri ise bir yok o sokakta kadar yürürken yok. birden çok güzel kokuyorsun dese asıl o normal ya sikerim belasını asıl normal aman abi. sokakta Parfüm. adam yürürken bir tane adam çok güzel kokuyorsa ne diyorsun amına koydu bu çocuğu dersin. beğenmiştir soruyordur. Soramaz ben. abi seni tanımayan bir adam böyle bir şey nasıl soruyor? Yani burada nasıl anlaşacağız? Bence bu 9 ya da 8. Sıra sıra çözeceğiz abi. Bir dakika. 9 mu? 9. Sen çözüyorsun. 8 istediği gibi. 8 ya ben çözmüyorum dur. Üç. Ne üçü? Belki de bir önemli bir konu. Ya yani ne ama... önemli? Sikerim onu amına koyayım. Oğlum ben deliririm bak. <laughs> <amına koyayım>. Ben <laughs> kendimle ilgili konuşuyorum ama. Senin konuştuğun şeyi düşünüyorum. Olamaz baba öyle bir dünya. Olabilir canım insanlık. Ne bu? Sevgilimi takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ben ederim. Ben de seninkileri takip Sen edeyim? yapıyorsun. Yok ya yedi. Bence fake atıyor bana ya. Yok niye atayım ya? sevgilim eski sevgilisi anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı şeyleri kullanmaya. Bu İngilizceden mi çeviriyor? Yo, sevgilim eski şey, sevgilisi anlamlaştırdığı, bağlaştırdığı şeyleri kullanmaya devam edebilir. Etmesin ya iki. Çirkin bir şey bence. Tabii ki de çirkin bir şey. Bildiğim bir, benim de arkadaşımsa mesela düşünüyorum. Aynı kişi düşünelim şimdi. Kız arkadaşınsa yapabilir. Yok mesela, Ben benim adıma konuşuyoruz şu an, sen sonra çözeceksin. Ha ya bana ben mı? Sana masaj yapabilirim. Bana erkek mi? arkadaşlarım Hayır, masaj yapabilir. Kadın olarak düşündüğümde aklına ilk kim geliyor? O ya kim kim olduğu önemli, için. tamam anladım. Mesela bence onda hiçbir sıkıntı tamam. yok. Tamam, okey. Ne diyorsun yani? O arkadaşım size mesela atıyorum. Altı. Tamam yani ki kimin olduğu önemli, altı. o da altı diyorsun anladım ben seni. Hem cinsin, sevgilinin yüzüne, saçına dokunabilir. Yani dört, bir kız gelip benim yüzüme saçıma dört, dokunabilir. Dört dokunmasın yok. Çirkin bir şey o da. Sevgilin yakın kız arkadaşıyla yani benim için kız arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Yakın kız arkadaşım yok ki benim. Yani. Yine aynı kişiyi düşündüğümde evet çıkabilir diye düşünüyorum. Ha mesela Fulya abla diyelim. Fulya abla. Ha, yani mesela çıkabilirim. Mesela Fulya ablayla kesinlikle çıkabilirsin. Evet. Diğer arkadaşı düşündüğümde de çıkabilirsin. Evet. Bu kim? Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Ha siktir lan bunu tartışmaya kapalı bu. Kalmazsın ya saçma. Tekrar oynuyorum ben çözüyorum. E ne çıktı şimdi? Hiçbir bu Sıralıyoruz şey. kendimize göre yani. Okay. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 3. Siktir git. <laughs> Sevgilim takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. 10. Öyle bir şey çok önemli değil. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun süre yolculuğa çıkabilir. Yani yakın erkek arkadaşın ya kim olduğu çok önemli burada. Buraya 5 diyeceğim. Kim olduğu çok önemli bak o detayı vurguluyorum. Hı hı. Sevgilim eskiden ondan hoşlanan ondan bir hadi lan oradan. Daha zorları var diye bir 2 doldurmuyorum. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Kim bu? Herhangi bir git. Sevgilim yakın arkadaşıyla birlikte tatile gidebilir. Tabii ki de yani yakın arkadaşların kız zaten hepsi. Cayır cayır gezin, dolaşın, o, hiç sıkıntı yok. Mesela, kim? Da var. Abi ben o listeyi bir kontrol etmem lazım. Hı. Listeyi gördükten sonra sıkıntı yok yani. Sevgilimin ben de tanıyorsam hı hı. sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir. Kız arkadaşın yapabiliyor zaten. Ha e, Aşkım kız arkadaşı olsa bunu buraya niye koyasınlar? Eskisi. Hadi <laughs> lan oradan. Burada bir tane daha bir ekle. İşte bu o, da bir. O yüzden akıllıca davranacağım. Tamam, bir. Bir abi bu bir. Onu çok severim. Bir. Az önce içtim bir. Sevgilin bir ortamda çok Bu olabilir. Herhangi bir problem değil. Bu ne? Sevgilin ve sevgisi anlaştığı bazı Bu da bir. Bu testin yarısı bir benim için zaten. Bir. Aşkım. Bir. Ne aşkın? Çık. Çık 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 çık. Ne kadar ayrılma sebebi? Gel. Hı. Ay dur yanlış yaptım. Ayrılma sebebi. Hadi kör sıralama. Tamam. Ya da tek tek elemeli de yapabiliriz. O da olur. Hangisi? Tek tek eleme yapalım, kör sıralama mı? Eleme yapalım hadi. Hadi eleme. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş olması, partide başkasıyla dans etmesi. Sence? Valla ikisi de ya. Ayrılma sebebi gibi değil de hangisi daha zorsa bunlardan? Bizim... Ya. Yani bir, daha olabiliri seçmemiz lazım. Birincisi burada. bence çok daha alçakça diye düşünüyorum. Evet, bence de. Yani senden nefret eden birisiyle yakın arkadaş Ama bu da kavga sebebi. Ağzını yüzünü dağıtma sebebi yani şimdi. Hani... Bu da çok sıkıntılı bir olay ama birincisi Ayrılma bence... Ayrılma sebebi değil ama bence. Ama senin... Ayrılma sebebi. Senden nefret ettiğin... <laughs> Birinci bence ama çok çok daha kötü senden bir şey. Senden nefret ettiğini bile bile arkadaşlık kuruyorsun. Bu evet, bence sana birincisi bir direkt yani, ihanet. Direkt yani. Zaten. direkt. Birincisi çok sıkıntılı bir şey. Bu da çok sıkıntı ama buna göre daha az sıkıntı. Bence. O yüzden bunu seçiyoruz. Daha az sıkıntı olanı seçiyoruz. Insta modellerini takip etmesi, aşırı snap kullanması. Hiç sorun ayrılacak bir şey değil önce ya. Yani ama yine bundansa bunda yine Snap bir problem. Snapchat mi kaldı zaten? Snapchat mi kaldı yani? Hani Snapchat'i kullanıyorsan ben mesela eskiden kullanıyordum. Ne için kullanıyordum? Instagram'da gruplar olmuyordu. Ben ta lisede kullanıyordum. Ha, işte ben de o zaman lise grup arkadaşlarımla hmm, grubumuzu bunlarla... kuruyorduk. Orada Snap'leşiyorduk. Kötü olanı seçiyorsun abi. Ha kötü olan mı seçiliyor? Pardon. Evet. Tamam bu saatten sonra kötü olanı seçiyormuşuz. Abi. Hangisi daha çok ayrılık sebebi? Yani burada bence bu daha çok ayrılma sebebidir, buna göre yani. Bu hiç ayrılma sebebi değil Hayır, yani. buna göre. ikisinin arasında. Yoksa ikisi de problem değil aşkım. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. <laughs> asiktir lan. Direkt ya bu yani. Vedava yani. içki için barmenle flört etmesi. Senden ge... Ay benim şeyiymiş lan. Çok zor. Öyle Barmen şey mi olur oğlum? Belki. Barman Gaydir belki. Bir böyle bir şey olmaz baba bu ikisi de olmaz yani. Ama şu diyelim bunda çok daha sıkıntılı şeyler var bence. Bence de o daha problem. Seni arkadaş olarak tanıtması. E, ee, tabii ki de yani beni bir arkadaş olarak tanıtıyorsun orada sıkıntı çıkar. <laughs> Beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi. Bunu yaptım. Ben yapıyorum <laughs> bunu. Dayanamadı. Dexter'da arkadaşlar. Ama uzak. Bittiğimde izliyorum. Bakın sevgili dostlar Dexter'a başladık. Dexter'da ilerledik ilerledik ilerledik. Ondan sonra Başakireme dedim ki. Aşkım. Bak ben İngiltere'ye gidiyorum. İngiltere'deyken Dexter'ı izlemeye başladık orada işte. Dedim ki ben şu bölüme kadar izleyeceğim. Sen de şu bölüme kadar izle. Başakirem dayanamamış. İki bölüm daha fazla izlemiş benden. Ne yaptın? Neden böyle bir şey yaptın? Durmak istemedim o anda Dur Sonra ama. ben de ona ceza olarak iki bölümü de benimle beraber izlettim. <gülüyor> Mesaj <gülüyor> geldiğinde <gülüyor> telefonunu <gülüyor> senden saklaması. Hmm. Yani bu daha çok ayrılık sebebidir yani, ya. Tabii. Senden gel giz bence direkt bu yine. Evet. O kazanacak zaten. Gece eskiden hoşlandığı işte kalması abi bu daha büyük sıkıntı yani. Evet. Yani. Abi bence bu. Salak İkisi de çok büyük sıkıntı ama bu, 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 fiziksel artık yani. Bak bu mesajlaşma bu artık fiziksel. Eskiden hoşlandığı kişide kalıyor yani. Ama onun içinde belki anlatabileceğim bir hikaye Ne varmış. anlatabilir abi? Eskiden hoşlandığım kişide nasıl kalabilir? Ne bileyim. Nasıl bir hikaye anlatacak? Anlat bakayım. Sokakta kalmıştır. Ben orası bir çözüm Sen mesela hastanede <laughs> yoğun bakımdasındır. Yok abi öyle bir şey. Ararsın anam babam var, kardeşlerim var, Tabii herkes kimse sana yardım eder. yoktur yani belki. Var abi, bizde adam bitmez. Bitti diyelim. Bitmez abi, bitmez. Yani, 20 tane ev açarım sana burada. O daha anlaşılabilir geliyor. Gizlice. Bu daha anlaşılabilir geliyor ya, nasıl? Ben, bak şimdi. Soldakini de seni dinlerim, sağdakini de hayatta dinlemem. İkisi de, de seni hayatta dinlemem. <gülüyor> <gülüyor> hayatta dinlemem yani. Yani bilmiyorum. Seçemezsin ki öyle o zaman. Neyi? Bence sol... Ya, İkisi de bence zaten oğlum. Falsonun da falsosu. Normalde merdimi reddetmek daha eğlenceli şu an kardeşimin yanında. Bence de abi bu en büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı bu ya. Bu da sıkıntı. Yani niye evinde gidip kalıyorsun o zaman? Ne bileyim aşkım ben kalmam zaten. Ben Kalacak. de kalmam ama bu... bir fikrin alalım? Hepsi sıkıntılı zaten ama burada en kötüsünü seçiyoruz yani herkes bir diyor. Gel bakalım. Sevgilim hangi kıyafeti dışarıda giyebilir? Ben çözüyorum. Niye? İkisini de giyebilirsin. Benim için hiç problem değil. Sen de ikisini de giyebilirsin. Sağ ol yavrum. Anlayışın için teşekkür ediyorum. Bu da giysin. Fark etmez yani. Yani ikisi de giyilebilir. Tam bir de bu. Ben de tercih ederim. <laughs> Tabii ki de bu. Hele bir de o doğal seleksiyon teyze götü varsa <laughs> arkasına çay bardağı koymalık. <laughs> bu arada dışarıda harbiden böyle trollüne bir gün şunu giymek lazım ben ya. Ben çok isterim öyle bir şey yapmak. Yok kanka sağ ol. Allah razı olsun biz bunu seçelim. Mesela bu derim. Ama diğeri de seni çok rahatsız etmez bence. Etmez nerede olduğuna bağlı. Evet yani sinemaya giderken değil zaten. Sinemaya giderken değil ama <laughs> mesela özel bir davet vardır, Tabii, bir şey vardır. Öyle bir yerde giyinecek öyle bir şey, şey. Bu da mesela nedir? Ee, Random bir gün işte bu. Normal mesela bir AVM'ye gittin. Tabii canım her yerde giyiniyor bu. Solu tercih eder ki yani. <laughs> Yok ya şunu giysin. Hmm. Ciddi seçelim. Bu mu bu mu? Sana mesela bunların arasında bunu daha çok yakıştırırım. Bence de. Ay tam senlik bu bak. Tam sen ama bu da tam senlik de bu tam senlik ya. Bence de. Köylü kızı. <laughs> Yorum yap ya. Yorum yapıyorum. Hangisi daha güzeldi? Sen şu daha ne bileyim daha klas geldi şu ya. Ben de onu giyinirim bu zaten. Daha klas geldi. Bu ben bu arada birinci buktan bu olacak ya. Şu çok klas bir kıyafetmiş. Çok beğendim. Ben bunu seçiyorum. Son iyi zaten en çok giyinirdim hepsinin arasında. Evet. Bir de o beyazlı dedik ya etkinlik olursa giyinilir o çok güzeldi bence. Kadınlar için libido killer giysi. Atsana. <laughs> <laughs> Şimdi en çok libido killer olanı mı? Ay sağ taraf tabii ki. Tamam sen seçiyorsun. Ben burada sağ bir şey yok. Sağ yırtık kod. İğrenç. Ha dur burada yazıyormuş altında. Erkek dekoltesi gri eşofman giyen erkek. Çok, içki içen, çok erkek. içki içen erkek. Bir stil değil ki. Killer giysi ve tavır. VB demiş. Ha tavırsa o zaman tabii ki içki içen erkek. Çok içki içen. Devamlı nasıldım diye performans sorusu soran erkek. Ne saçma sapan şeyler lan bunlar. Ben <laughs> koyayım deli etmeyin lan. <laughs> Sağdakini yok et. Yanlış seçtim. <laughs> Polo yaka tişörtün yakasını kaldıran erkek, ense tıraşı gelmiş erkek. Ey, i̇kisi de çok kötü. Sol taraf ama. En kötüsü. Sol da bunda bir şey yok abi. Normal doğal insan ya. Şöyleyse kötü. <laughs> Şu görüntüyse yani. ense. <laughs> <Lazına> ya <laughs> <laughs> geçme çocukla ya. Hiç öyle görmedim Lazona'yı. Hangisini seçiyorum? Bakımlı çocuk sol. Sırtında kıl olan Sağ. erkek. Yırtık kot giyen kıl, erkek. Kıl olabilir erkeksin zaten. Babet Kadınlarda çorap giyen da olabiliyor. Erkek. <laughs> Boynuna kazak bağlayan erkek. Babet çorap babet, <laughs> babet çorap. Çorap. <laughs> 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 Hangisi? Bak burası sıkıntı. Erken final geldi. Çak yakalım lazım ha? Hiç takılma ona Lazuna Sen tertemiz çocuksun. Babet çorap ya. Babet çorap mı? Ya ama bazen zorunda kalabiliyorsun bebek çorap giyiyorsun. Hayır başkım, iğrenç. Niye ya bazen zorunda kalabilirsin. Loafer moafer bir zaman. Loafer giyinme zaten iğrenç görünüyor. Niye ya? Belki giymen gerekli bir yerde bir sahilde keten pantolon altına falan. Yani şimdi mesela yırtık kot eğer şeyse geniş çok geniş bir pantolonsa yok, yok sayılabilir bence. Ama babet çorap ben dayanamıyorum onu görmeye. Senin inadına babet çorap yiyeceğim herhalde. Yani gibi. mesela ayakkabısından <laughs> çorabı görünmeyen insanlar da beni çok rahatsız ediyor. Erkekler, kadınlar değil. Ben arkadaşlar benim çoraplarım full bilek üstü. Evet sen hep öyle. Hatta geçen Migros'a gittik. Migros'tan <laughs> ucuz e, dalga gittiğimizde Migros'tan <laughs> şey yaptı daha evine gittiğimizde çorap unuttuk diye ucuz diye 6 tane çorap aldık. Abi sonra hesap fazla gelince bir fark ettik ki çorabın <laughs> tanesi 100, liraymış çoraplar. 100, 100 lira mı neymiş tanesi? 600 lira tuttu çoraplar. Şok geçirdim. 100 lira öyle bir çorap hiç beklemiyordum yani. Yün de ama çorap. Yarısı sentetik. Kalın sendetik, çok kalın ya. çorap. Yarısı sentetik, yarısı sentetik. Her şey tam yüzde yüz yün kimse sana vermez bu çağda. Baklava desen çoraplar geri gelsin. Geçen Başak şeye gitti, Sivas'a gitti. Ben de aynılarını sipariş ettim. Kangal çorabı. <laughs> İçeride duruyor. duruyor. Kangal çorap. Yalnız polo yakışıyor. Şunu... Soldaki yok olsun. Evet, polo Hangisi? Sobet çorap. Sobet çorap yani zaten. İğreniyorum o, o kıllar ayakkabıdan çıkıyor ya. Aha Kıl gel. Kıl bulandırmıyor, görünüm midem bulandırıyor. Ne çözelim? Logo. Logo çözme testi yapalım mı? Bilir misin sen logo çok? Sanmıyorum. Ben de çok düşünmüyorum da bakalım hadi gel. Rastgele. Logoyu tamir ediyoruz, çiziyoruz. Hadi logo deneyelim, gelin. Yazarak cevaplıyoruz. Tamam. Renault. Araba bir şeyi. Heh. Renault mu lan bu? Yok, Renault değil bu. Bir dakika. Araba da lan bu. Ne lan bu? Renault bu işte. Tog mu lan bu yoksa? Tog bu herhalde ya. Umbro da olabilir. Tamam, çete bakmıyorum şimdi. Başladık. Bentley. Bentley, evet. Sen nereden biliyorsun lan Bentley'i? Biliyorum Bentley'nin amblemini. Evet. Geliyor. Bu bir kilot markası bu kere. Ben sana ne <laughs> söyleyeyim? kadın markası bu. Bu kadın markası bak. Çete bakma. Bu %100 kadın markası abi. Kilot bu. Dan kafanı yan çevir. Bak. Popo. Popo. Kilot. Ama çok kilot falan değil aşkım bu. Direkt kilot diyor. Bence bu elektronik mağazası. ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> ben de bilmiyorum. Merak ettim. Ne diyeyim ben buna? Victoria. Neymiş? Elektrolüks. Ne dedim sana? Elektrolüksün böyle bir şey mi varmış ya? Chrome. Hayır. Google. Firefox değil mi lan bu? Google Chrome böyle değil. Firefox'ta Fox yok mu? Lan Chrome'un logosu daha farklı. Bu eski Chrome logosu. Oha abi diyorlar lan. Chrome'un eski logosu bu. Chrome bildiğin. Kroma. <laughs> Krom tamam dur bakayım aklım gitti lan. Allah, Allah. Heyecanlandım hanımın yanındayım ya. Aa şey WWF miydi evet, neydi? Evet evet o. WWF E miydi WWF miydi? E. E yok. E yok değil mi? Ya. Gel bakalım. Bir uygulama. Bu net tanışma uygulaması. Tinder gibi bir şey bu. Ne uygulaması bu? Bence yani? öyle bir şey bu. Çünkü mesajda, derin bir mesaj var içinde belli yani. Airbnb diyorlar işte derin bir mesaj yok galiba. Airbnb miymiş bu? Bilmiyorum ki. Aaaa. Gerçekten Airbnb mi? Ulan Airbnb'nin logosu hiç böyle de gibi değildi bende. Bence de tanışma uygulaması gibi evet. bir şey. Şey, benim küçüklüğüm. Benim küçüklüğüm diye ya, Michelin. Michelin. Ben Michelle'in lastiği, lastiği gibi. Bu arada Başak abi de küçükken Michelle'in lastiği gibi böyle. Böyle etlerim arasında kalıyormuş diğer <laughs> etlerim. O yüzden. <laughs> bu eşki eski şey, bir şey. Oynadığımız oyun bizim ya. Ee, neydi bizim oynadığımız oyun? Çete bakma. Peng, penguin, Club Penguin. Club Penguin mi bu? Aa. Aa Linux, Linux. Linux. Doğru lan. Club Penguin ya. Nat diyor. Ne diyor? Bence Nat Geo yazsak olur ya. Ya da direkt National Geographic. Nat Geo, bak Nat Geo. Onu da bir kaçırmam yani öyle şeyler ha. Ya bu sürekli bizim fake reklamımız yapan uygulama değil mi ya? Duolingo mu? Ah Duolingo Bu o değil herhalde de. Bir tane bizim evet bir tane firma var şöyle bir logoya benzeyen sürekli fake reklamımız yapıyor ya. Bir daha söyle, biz daha çözelim mi? Çözelim. Hadi gel bakalım. Aa dur bakayım şurada güzel bir şey gördüm. Cartoon Network tek testi. Teksti. Hadi şey. Gel bir daha çözeceğiz hadi. Gel. Tamam.